Bitman Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere MEXC borsasında nasıl bonus alacağınızı ve MEXC borsasının sunmuş olduğu fırsatlardan nasıl yararlanacağımızı bu videoda sizlere elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle tabii ki bu fırsatlardan ve göstereceğim yine etkinliklerden ve benzeri yararlanmak için arkadaşlar aşağıya bir link bırakacağım veya bir referans linki kodum olacak. Bu referans linki koduyla öncelikle üye olmanız gerekiyor. Zaten bu referans linkiyle ilk üye olduğunuzda arkadaşlar sizlere benim yani borsayla anlaşmam gereği 10 dolar bir bonus veriyor. Yani vadeli işlemlerde kullanacağınız bir bonus veriyor. Bunu da almayı unutmayın. En kötü 10 dolar bonusla bile bir şeyler yaparak da yine kazandığınız karları hesabınıza çekebilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar dediğim gibi siteye üye olduktan sonra aşağıdaki linkten ve üyeliklerinizi KYC ve benzeri tamamladıktan sonra ne gibi fırsatlar bekliyor onları sizlere hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum. Tabii ki de vadeli işlemleri bilmeyenler yoktur arkadaşlar. Long ve short işlemleri açıyorsunuz. Bitcoin'in yukarı yönlü mü gideceği ve aşağı yönlü mü gideceği hakkında fikir sahibiyseniz veya hiç fikir sahibi değilseniz de bunun bir çaresi var. Yine de bunu da yine sizlere göstereceğim. Bununla ilgili arkadaşlar yukarı çıkarsa para kazanıyorsunuz, aşağı düşerse yine aynı şekilde çift yönlü açarsanız da yine farklı bir tutarda kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yine sizlere söylemekte fayda var. Ve tabii ki de örnek veriyorum hiçbir bilginiz yok. Vadeli işlemleri daha önce yapmadınız. Nedir ne değildir arkadaşlar. Demo alım satım yeri var. Bakın demo alım satım yerine girdiğinizde arkadaşlar hemen buraya tıkladığınızda bir hesap açılıyor. Ve burada demo hiçbir şekilde para mara yatırmıyorsunuz. Bakın şu anda da demo alım satım hesabından da buraya sizlere bir 50.000 dolar para gönderiyor. Bu 50.000 dolar parayla da arkadaşlar işlemleri açabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, örnek göstermek gerekirse hemen hızlı bir şekilde yine yenile diyorum ve buradan long aç dediğinizde arkadaşlar bakın hızlı bir şekilde long açtı. Şu anda bakın görebiliyorsunuz. Bunu aynı şekilde hızlı bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Şu anda bakın ben kaç x'le açmışım. Şu anda baktığımda ciddi anlamda yüksek bir kaldıraç işlemiyle girmişim. Burada da baktığımda şu ana kadar arkadaşlar eğer bu parayla gerçekte açsaydım şu anda 200 dolar kazandım. Bak daha 3 saniye oldu. Bakın 327 dolar oldu. Short pozisyonumda ya long pozisyonumda yukarı yönlü hareketinde şu ana kadar 350 dolara yakın bir para kazandım. Yine buradan da hızlı kapat dediğimizde arkadaşlar yine aynı şekilde baktığımızda da 300 dolar karla kapatmış oluyoruz. Bu şekilde alım satım yapabiliyorsunuz. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Onu da yine dikkate almanızda fayda var. Tabii ki de vadeli işlemler bonusundan da arkadaşlar 1000 USDT yani en kötü para yatırmasanız bile arkadaşlar burada ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Örnek veriyorum bakın 1000 USDT bonusu da sizleri yine bekliyor. Benim şu ana kadar aldığım bonus miktarı da 28 dolar. Yani bunu da yine burada görebilirsiniz. Buraya üyelik açtırdığınızda hemen sizlere neredeyse bedavadan zaten 10-15 dolar gönderiyor. Bunlarla işlem açarak da dediğim gibi Kazandığınız karları hesabınıza aktarabilirsiniz. Ve tabii ki de hiçbir fikriniz yok. Ben bilmiyorum, etmiyorum, sürekli para kaybederim diyorsanız arkadaşlar, bakın burada MXC'nin işlem kopyalama yeri var. Bakın bu işlem kopyalama yerinden de yani örnek veriyorum çok iyi analiz yapanlar, çok iyi teknik analiz yapanlar buraya işlemlerini koymuşlar. Buraya takip et dediğinizde veya bunların işlemlerini kopyala dediğinizde arkadaşlar bunların yapmış, örnek veriyorum Stadio diye biri var. Bu bir işlem açıyor, long açıyor, bu kazanıyor. Bu kazanınca otomatik olarak siz de buraya abone olduğunuz için arkadaşlar otomatik olarak bu kişi ne yapıyorsa otomatik olarak sizin sistemde bunun yaptığını yapıyor ve sizler de buradan kazanç yakalayabiliyorsunuz. Tabii ki bu kaybederse sizler de kaybedebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi burada kazanan, örnek veriyorum Spermnik diye biri 3,5 milyon 3500 dolar olması gerekiyor. ROI'yi almış, bu 24 saatlik işlemlerini gösteriyor. Baktığımızda ne kadar kaybetmiş, ne kadar kazanmış, bunların hepsini bir grafik üzerinde görebiliyoruz arkadaşlar. Baktığımızda zaten bir tane takipçisi olduğu da burada yazmakta. Tabii ki burada kişileri sizlerin bulması gerekiyor ve iyi takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir konu ise arkadaşlar, örnek veriyorum vadeli işlemlerde bir işlem yapıyorsanız bakın vadeli MD, yani vadeli MD diye bir ön satış platformu var. Şu anda da yeni bir zaten proje var. 16 saat sonra başlayacak. Burada da yine bir işlem hacmi olması gerekiyor. Şu anda 0 USDT yazıyor. Ben de ara ara yapıyorum. Ve tabii ki de çok da girmemeye çalışıyorum ama dediğim gibi burada da deneme amaçlı girmiş olduğum oluyor. Ama bu aralar dediğim gibi bu MXC'nin işlem kopyalama işlemini yakında deneyeceğim. Güzel şeyler alırsam, sonuçlar alırsam bunu da sizlere yine bildireceğim. Yeni bir projeyle karşınızda arkadaşlar. Burada bir işlem hacmi kastıktan sonra da buraya bakın. İstediğiniz gibi biletler ve benzeri var. Buradan çekilişe katarak eğer size coin çıkarsa buradan hemen listeleme olduktan sonra satış yaparak buradan para kazanabiliyorsunuz. Böyle bir fırsat da sunmakta. Dediğim gibi sadece tek yapmanız gereken aşağıdaki işlem çiftli, yani aşağıdaki linkten üye olmak arkadaşlar. Aşağıdaki referans kodunu kullanarak hesabınızı mxc.com'dan açmak ve daha sonra da dediğim gibi birçok bonus aldıktan sonra işlem denemeleri yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde yatırım yapmamanıza gerek yok. Yine demo hesabınızı açarak da arkadaşlar bu demo hesabından da dediğim gibi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Demo alım satım yerinden de işlemlerinizi yaparak, alıştırmalar yaparak dediğim gibi piyasaya dönük bir şeyler kazanabilirsiniz diyorum ve videoyu burada noktalıyorum. Eğer bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.